Bir genç düşünün. Hayatı tiki nedeniyle zor duruma düşmüş olsun. Öyle ki istemsizce göz kırpıyor diye işinden olmuş. Kendisini de evine kapatmış. O genç artık iyi. Çünkü riskli bir ameliyat için masaya yattı. Şimdilerde ise kendi işini kurdu.
Herhangi bir iş yerinde çalışamıyordum. Yani girdim işe, oradan kovuluyordum yani.
Yeni bir ortama girdiğinde, stresli bir yere girdiği zaman çok daha fazla artıyor.
Toplum içine çıkamıyordu. İnsanlarla göz göze gelmekten çekiniyordu. Tiki nedeniyle herkes göz kırptığını sanıyordu.
Hep göz kırpma gibi şekli oluyordu. Kimsenin yüzüne bakamıyordum. Böyle işte bazı karşı taraf insanlar işte bize göz kırpıyorsun falan hesabı.
Ömer Songur'un üç yıl öncesine kadar böyle bir rahatsızlığı yoktu. Önce küçük seyirmelerle kendini gösterdi. Her geçen gün arttı. Dayanılmaz bir hale ulaştı.
Uykudaydım. Abim benim videomu çekmişti işte. O videoda bile de aynı oynuyordu. Göz bu şuradan buraya kadarken oynuyordu yani.
Hastamız yüzde istemsiz kasılmalara şikayetiyle geldi. Genellikle gözden başlayıp ağza doğru iniyor. Daha sonra da bu taraftaki ince bir kas var cildin altındaki. O kısımda kasılmalarla kendini gösteriyor.
Bilinen bütün tedavi yöntemlerini denedi. Botoks onu sadece üç ay rahatlatabildi. Ameliyat olması gerekiyordu. Ancak uygun bir cerrah bulamadı.
Beyin sapı çok önemli bir yer. Diğer tedavi yöntemleri tamamen kısa süreli etkisi oluyor. Problem beyin sapında. Yani damar oraya vura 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 belli bir şeyden sonra sinirin kılıfını bozuyor ve sinir kılıfı bozulduğu zaman da orada bir kısa devre ortaya çıkıyor. Her hastaya büyük riskler olabileceğini söylüyoruz.
Sağırlık ve en kötüsü ölüm ameliyatın riskleri arasındaydı. Ama yüzde doksan oranında başarı elde edilebileceği için Ömer ameliyat masasına yattı.
Beyinciğin yanından girilerek şuradaki iki tane sinir görünüyor. Yani birbirlerine çok yakın. Buraya girip buradan damarla sinir arasına yastığı koyup ondan sonra çıkıyoruz. İyileştiyse eğer tekrarlama yüzde bir, yüzde birin de altında. Yani tekrarlamıyor genellikle.
Ömer sadece iki saat sonra yeni yaşamına kavuştu. Tiki yok. Ameliyattan kaynaklanan bir yan etki de yok.
Kendi iş yerim var. Yani insanların yüzüne böyle karşı rahat konuşabiliyorum.